Merhaba, bugün sizlerle temiz alan bölüm altı, bölüm yedi.
Yedi.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın koyunda o birisi bölüm demişti değil mi? Ne? Evet. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu o birisi bölümü izleyenler bilir. Lama'nın mezarı. Kurumuş boğazım. Beşli kafadan attım hep. <gasps> Kırma. Kırsan.
Tamam ben toprak kazacağım.
Bak. Hayır, onun altına kadar kazacaksın, ben biliyorum.
Diğer tarafa gidiyorum.
Seninle geleceğim.
Neden?
<laughs> Biliyorum ben.
Harbi ya. Toprak kaz.
Söz ver, söz ver, söz ver.
Söz söz.
Neden o bir tarafa doğru kazıyorsun?
O tarafta zaten senin mezarın yok ki benim. Sen burada mezar yok.
İlerle. Düpedüz. Bak atarım ha. Geri git, geri bas.
Mezar mı var orada?
Evet, mezar var.
Bak.
Hayır, yukarı çık, toprak kazma günü değil.
Mezar yandı.
Yukarı çık.
Ben ev yapacağım.
Orada mezarım var işte.
Hayır, ben bu tarafa doğru kazıyordum.
Bana ne? Bana ne?
Çantla.
Bak.
<laughs> Burada tavuk var burada.
<laughs> Şeyim bitti.
O zaman
Ne? Bu kanalına... Hayır. Okla saldırırım. Okla saldırı yaparım. Canı sıfır.
senin videon gidiyor hadi.
Evet. Arkadaşlar bu şey kanala abone olun diyen koyun değil mi? Evet o. Şimdi bakın arkadaşlar benim okçuluk seviyem. <gasps> Uzaktan indirdim. Arkana bak.
Nerede?
Bak şurada.
Onu ben de yaparım. Ok ver.
Sende o yay var. Ölüyorum ölüyorum. Sende yay var. Ok da var.
Ben haydi buradan kazacağım. Sen burada yapmışsın ya tünel, büyüteceğim.
Neden o tarafa doğru gidiyor? Her yer delik deşik arkadaşlar. Oradan gitse bir şey olmaz.
Ne oldu?
Aa, bir canım. Üstümdeki eşyaları ver. Ben atarım, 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 atarım. Üstümdeki eşyaları ver. Aferin.
Ne var sende? Al bunları.
Yemek. Ne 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 beleş ne beleş ne beleş.
Hiç hiç.
otuz bir tane
Ne?
şey toprak.
Ne çabuk.
Yap.
Akşam oluyor. Akşam oluyor. Çöller. Yumurta. Bam. Bam. Hayır. Tavuk öldürdüm.
Ne yaptı?
Yanlışlıkla yaptım. Yumurta da kayboldu şansıma. Tavuk. Tavukçu mezar.
Bu akşam mı?
Evet. Bu akşam. İş. Ama bir tane daha bir tane daha bu tarafa yapacağım. Tavuk. Bugün akşam
Bu ne ya?
öldü. Ne?
Pigeonlar geliyor. Baskın var.
Nasıl, neredesin?
Kaç! Mezarı kırdım diye herhalde.
Teleportlanıyor musun? Bir, ne?
Ama mezarını kırdım geldiler.
Nerede?
<laughs> Baksana kralları bile var.
Nerede? <laughs>
Ama mezarını kırdığım için benim ne suçum var?
Hayır, ne yaptın? Gel saldıralım. Asıl baskıncı kimmiş göstereceğim onlara.
Aa, kaçın!
<laughs> Saldırı.
Nereye saldırın? Kaç kaç. Bizi öldürecekler.
Ben saldırmayı onaylarım. Birisini tek yakaladım. Çabuk gel, birisini tek yakaladım.
Geliyorum. Yayla.
İndirdim. Oba.
Yay bulursan, ok bulursan bana ver.
Uzaktan indirdim.
Bu ne ya?
Okçu. Bu ne, ne çabuk kaçıyor. Ölüyor.
İndirdim hatta da.
Baskın yedim oğlum. Biz baskın yeriz, saldırı yemeyiz. Kaç kaç ölüyorum ben.
İskeletin kafasından.
Arkadaşlar bugün ne oluyor? Arkadaşlar elma asacağım.
Evet öldürdüm.
Oku yayı ben alsam olur mu?
Oku bana ver oklarını.
Bir tane çıktı. Yok bende yok. Bende üç tane var. Ok çıkmadı. Kemik çıktı. Kaşın. Arkadaşlar elma. Bu yollar. Ay.
İskelet ondan biçelim.
Eve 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 reve şereve şereve şere.
İskelet? Tavuklar. Hayır, tavuğun mezarına girdi.
Ne?
Üstündeydi.
Tavuk mezarına kimse giremez. Kaç tane yay oldu?
Üç tane yay kullanırım. Evimize asacağım arkadaşlar. Şunu kıralım. Asıl. Aa, şu tarafa asacağım. Aa, çok güzel bir şey. Heh, gir de görelim.
Elma. Açlıktan yiyecek bir şey bulmuyor. O kadar aç. Şum.
Nasıl yapıyorduk ya? Şunu oynayalım.
Oh bitti. Yedim doyurdum kendimi.
Nasıl? Yok. Arkadaşlar buradan çıkış yolu yok.
Hayır yine mi?
Ama şunu kıracağım.
Torç. Büyülü yay var bunun. Gel.
Neredesin?
Zombiye vurdu iskeleti. Ne oldu?
Neredesin? Neredesin? Nerede ne?
Öldürdüm.
Arkadaşlar şu tarafı olsam da.
Lama mezarı sayesinde kurtuldum zombi.
<laughs> Lama mezarlığı.
Üstüne basıp.
Ne? Neden hep benim mezar?
Burada keseceğiz.
Tamam keselim. Arkadaşlar biz bir bayağıdır buradayız. Gündüz oluyor.
altı yedi dakika olmuştur.
altı yedi dakika yok da bir dört beş. Arkadaşlar şu çok şekil durdu bence. <gasps> Bakın. Onların sesi de böyle. Kesinlikle. Tavuk çiftliği. Yumurta.
Tavuklar aynı böyle gözüküyor.
Köye attım. Yaşar. Yaşar'dan güzel.
Tavuklar gel buraya. Bir dakika buraya gel.
Bir dakika çıkma.
Çıkacaklar. Cüce gitti.
Da.
Tavuklar lama mezarına gitti. Daha gereksizsiz. Ay neden öldürdün?
<laughs> O benim okçum.
Onların burada zaten üç tane şeyi var, gülleri. Tavuklar aynı buna benziyor.
Kime? Sen porteyi, porteyi çıkarmışsın.
Örümceğe benziyorlar.
Bam. Oo maymun.
Bu ne? Mario.
Mario. Evet Mario.
Mario'daki maymun.
Mario'daki maymun.
Ben bir ev düzelteceğim.
Arkadaşlar bu, bu, o bir şey, o, nasıl söyleyeyim? Çeşen bölüm yani. Altıncı o, o birisi bölüm altıncıydı da. Bu yedinci. Yedinci değil mi bu?
Evet herhalde.
Ha evet yedinci yet, yok yedinci değil galiba. Kaçıncı lan? Yedinci evet yedinci. O birisi altıncıydı. Tamam arkadaşlar yedinci de şu portenin arkasına bir tane şey yapacağım demiştim ama yapamadım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ev.
Yani ne işleri çeviriyorsun?
Ev yapıyorum. Yapmıyorum onu da.
Ne yaptı? Düşsem öldüm ya. Gidip buradan bak.
Sen neden eve kapı yapmıyorsun tahtayla?
Biz boş boşuna odun gitmesin.
Boş boşuna.
Arkadaşlar köy olsaydı köye saldırı yaptırtırdım.
Villager olması yeter, köy olmasa da olur.
O üstümde otuz tane kemik tozu var. Yanlış söyledim ondan.
E, tavukları neden öldürdün o zaman?
<laughs> Ben ne bileyim. Arkadaşlar ağacı yok edemeyeceğiz, yok etmeyeceğiz. Çünkü yok edebilseydik yok edebil. <laughs> Nasıl girişiydi? Dur bir dakika, geliyorum evine bakmaya. Evi kırıyor. Ben şimdi mi anladım? Neden evi kırıyorsun?
Ne evini? Ne?
Evimi kırdım bak. Bon.
Tablo arkasında.
Vudur.
Çok kötü.
Tamam o zaman kral kaçıyor.
Şaka.
Hu.
İyiydi. Bu ne?
Bir dakika ben biliyorum, bir dakika ben arkasından şey yapacağım. Şu gizli geçit. Bir dakika ben biliyorum, bu işin ustasıyız biz.
Bana tahta lazım.
Şimdi bir dakika, şimdi bunu şu tarafını kıracaksınız.
Tahtayla ev yapacağım. Tahta etrafı ben.
Tamam arkadaşlar. Yaptınız. Bak mutlaka böyle olmalı. Sonra şuna yok. Şu şöyle kalacak bak arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Gördüğünüz gibi.
Hayır, meşaleyi unuttum.
Şunu da şöyle bağlayacağız. Şu taraf.
Güzel bir ev yapmak istiyordum.
Foto. Ben toprak kazayım. Dokunma bak o tarafa, gizli geçit yaptım.
Sadece bir şeyleri götürüyorum.
Götürüyorum.
Götürüp oraya koyacağım.
Arkadaşlar şimdi benim istediğim otuz abone olmak. Yani bildiğin altı abone lazım. altı kişi daha abone ola, olsa iyi olur. Yani otuz abone oluruz. İyi olurdu. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam bu kadar yeter ya bence.
Ben de tahtayla bağladım.
Çok iyi oldu şu yerde de anıt.
Anıt der.
Yer. Ve çalışma masası ödünç aldım ben.
Tamam işte. Tamam al. Bir şey olmaz. Zaten bizim. Arkadaş şu bir
Hayır ben bizim evimizden çalışma masasını ödünç aldım.
ödünç almadın ki. Zaten bizim. Sen kafan. Benim de kafam uçtu galiba.
Git bak.
Ne dediğini anlamadım.
Evde çalışma masası var mı?
Yok.
Evet işte onu aldım.
E al. <laughs> Ne oldu?
Evde daha çalışma masası yok.
Yapacağım. Allah sanki çok bir şey. Evet. Bütün odunları götürmüşsün neredeyse.
Hadi götürmedim.
Arkadaşlar videoyu bitireceğiz burada. Notebook nasıl? Mürekkepli nerede? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay diyeceğim ama şu tarafı ben biraz daha güzelleştireceğim. Bay bay.
Fer çıkma.